Biz yaşayacağımızı yaşamışız.
ETV'den hepinize merhaba sevgili ETV takipçileri ve izleyenleri. ETV'den en güncel haberleri ve röportajları sizin için yayınlamaya devam ediyoruz. Emekliler, emeklilikte yaşa takılanlar, işçiler, işsizler, bu videoyu, bu haberi sonuna kadar mutlaka izleyin. Çok önemli bir konuğum var, çok değerli bir konuğum var bağlantımızda. Emeklilerin, EYT'lilerin, işçilerin ve çalışamayanların hakkını arayan DİSK'in Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu konuğumuz. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler, iyi yayınlar Şebnem Hanım. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. Çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz bu koşullarda. Türkiye'de yine en mağdur kesimlerden bir tanesi emeklilikte yaşa takılanlar. Çok güzel örgütleniyorlar kendi aralarında, çok güzel seslerini duyurmaya çalışıyorlar ama bu emeklilikte yaşa takılanların yasası bir türlü çıkmıyor. Çok büyük bir haksızlığa uğradılar. Emeklilikte yaşa takılanlara ne söylemek istersiniz Arzu Hanım bizim aracılığımızla?
Bu ülkede bütün çalışanlar açısından emekli olmak belli yükümlülükleri yerine getirerek tabii ki belli bir çalışma sürecinin sonunda herkes açısından temel bir haktır. Ama yapılan düzenlemelerle oyunun kuralı sonradan değiştirildiği için ortaya emeklilikte yaşa takılanlar dediğimiz bir mağduriyet ortaya çıktı ve bu mağduriyet gerçekten binlerce, milyonlarca insanın bugün açlıkla, yoksullukla yüz yüze kalmasına neden olan, işsizlikle yüz yüze kalmasına neden olan çok büyük bir mağduriyet. Ailelerimizle birlikte düşündüğümüzde milyonlarca insanı çok doğrudan etkileyen bir süreç. Biz EYT mücadelesinin içerisinde DİSK olarak başından itibaren hem EYT'lilerin kendi örgütlenmeleri, dernekleriyle omuz omuza yürüyoruz, hem de DİSK olarak doğrudan sendikalarımız ve kendi üyelerimiz içerisinde de çok fazla sayıda EYT'li arkadaşımız var. Dolayısıyla doğrudan kendi sendikalarımız ve üyelerimizle birlikte de bu mücadelenin içerisindeyiz. Hiç bu konuda sözü fazla uzatmaya gerek yok. EYT mağduriyeti derhal giderilmelidir. Ortada çok büyük bir mağduriyet vardır. EYT konusunu bütçeye şu kadar yük getirecek, bu kadar yük getirecek biçiminde tartışmak asla kabul edilemez. Emeklilik temel bir haktır. Emeklilik bir yük değildir. Emeklileri, yani bu ülkede yıllarca çalışmış, hizmet etmiş, değer üretmiş milyonlarca insanı bu ülkenin sırtında bir yük olarak görmek asla kabul edilemez.
Dolayısıyla emeklilik bir haktır. Bu mağduriyet derhal giderilmelidir. Artık EYT konusu seçimden seçime gündem yapılan ya da işte çeşitli vaatlerle seçime gidilen ama ondan sonra bu vaatlerin unutulduğu bir konu olmaktan çıkartılmalıdır bu ülkede. Gerçekten EYT mücadelesi 83 milyonun zihninde, 83 milyonun vicdanında kazanılmış bir mücadeledir. Ülkeyi yönetenlerin inatla ve ısrarla bu mağduriyeti sürdürmeleri gerçekten kabul edilemez. EYT ile ilgili bu mağduriyet derhal giderilmelidir. Çok kolaylıkla yapılabilecek ve meclisten geçirilebilecek küçük bir düzenlemeyle milyonlarca insanın yaşadığı bu mağduriyetin ortadan kaldırılması lazımdır. Hele bu kadar ciddi işsizliğin olduğu, bu kadar ciddi ekonomik krizi yaşadığımız ve bu kriz koşullarında da bu Covid-19 salgınıyla birlikte daha da ciddi ekonomik sorunların, sıkıntıların hem bütün dünyada hem ülkemizde yaşanacağının sır olmadığı ve aslında bunun ipuçlarını da görmeye başladığımız günlerde artık EYT sorunu bir an önce çözülmelidir.
Ama Arzu Hanım, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın da bu EYT'lilerle ilgili özel bir tavrı, özel bir tepkisi var sanki. Yani başka konulara baktığı gibi bakmıyor emeklilikte yaşa takılanlara Cumhurbaşkanı. Hani o kadar farklı ki bu konudaki duruşu, aslında birçok insan hani niye bu kadar taktı EYT'ye gibi bir cümleler de kurulabiliyor. Yani seçimi de kaybetsem, işte sandıkta gelse önüme ben emeklilikte yaşa takılanların yasasını asla çıkarmayacağım diye böyle çat diye kapıları vurdu EYT'lerin yüzüne resmen. Bu tavrı neye bağlıyorsunuz? Neden bu kadar tepki emeklilikte yaşa takılanlara? Hani dediğiniz gibi çok da zor değil, çok büyük bütçeler de değil.
Evet. Burada tabii ülkeyi yönetenlerin tercihleriyle ilgili bir sorun var. Asıl temel mesele burada. Yani emeklileri bir yük olarak görmek, EYT'lilerin bu mağduriyetini ortadan kaldırmanın ortaya çıkartacağı ekonomik maliyeti bir yük olarak görmek ki buna bir maliyet de demek doğru değil. Çünkü emeklilik dediğim gibi çok temel bir haktır. Ama ne yazık ki ülkeyi yönetenler temel tercihlerini, yani bu ülkenin kaynaklarını, bu ülkenin hepimizin çalışarak ürettiği toplam değeri, vergilerimizle oluşturduğumuz bütçeyi hazırlarken ve bunun işte paylaşımını, paranın nerelere aktarılacağına dair tercihlerini yaparken ne yazık ki ülkeyi yönetenler işçiden, emekçiden, emekliden, EYT'liden, yani halktan yana değil, sürekli olarak bir kısım azınlığı gözeten ve sermaye kesimlerinin talepleri doğrultusunda tercihlerini şekillendiriyorlar. Düşünün ki biz yılda milyarlarca lira ya da hatta milyon dolarları örneğin işte ödeme garantili projelere veriyoruz, değil mi? Daha yıllarca da vereceğiz. Daha doğmamış çocuklarımızı, torunlarımızı borçlandırdık. Yani gitmediğimiz hastanelerin, geçmediğimiz köprülerin, yolların, havaalanlarının parasını ödüyoruz bir avuç şirkete. Şimdi tercihinizi bundan yana yaparsanız hani EYT konusunda da bu kadar sert kapı kapatırsınız. Tamamen tercihlerle ilgili bir mesele bu.
Biz diyoruz ki ülkeyi yönetenlerin tercihleri değişmelidir. Yani bu sistem, bu tercihler değişmelidir. Bu ülkenin bütün değerlerini hep birlikte üretiyoruz. Hiç kimse tek başına yaratmıyor bu değerleri. Hepimiz çalışıyoruz. Alnımızın teriyle çalışıyoruz ve toplam bir değer üretiyoruz ve bu değerin hakça paylaşıldığı bir ülkede yaşamak istiyoruz. Yani ürettiğimiz toplam değerden payımızı aldığımız, yani örneğin asgari ücretin açlık sınırının altında olmadığı, ücretlerin bu kadar baskılanmadığı, herkesin insanca yaşayabileceği bir ücrete ulaşabildiği, herkesin belli bir süre sonunda emekli olabildiği, emekli olduktan sonra da tekrar çalışmak zorunda kalmadığımız, emekli maaşımızla son nefesimize kadar yaşayabildiğimiz, sağlık, sosyal güvenlik gibi kaygıları taşımadığımız, yani hepimizin aslında ürettiğimiz değerin hakça paylaşıldığı bir ülkede yaşamak istiyoruz. Ama bugün Türkiye'de gelir ve servetin dağılımına baktığımızda olağanüstü bir adaletsizlik var. Düşünebiliyor musunuz? Hepimizin çalışarak ürettiği toplam değerin %42'si, neredeyse yarısına %1'lik, toplumun sadece %1'lik bir kesime el koyuyor. Şimdi bu kadar büyük bir adaletsizlik nasıl sürdürülebilir? Ancak böyle tercihlerle sürdürülebilir iktidar açısından. Biz diyoruz ki bu adaletsizliklere son verelim. Ürettiğimiz toplam değerin hakça paylaşıldığı, işçinin, emekçinin, emeklinin, herkesin hakkını alabildiği ve değerin gerçekten adil bir biçimde paylaşıldığı bir ülkede yaşamak istiyoruz. Gelir dağılımı adaletinden, adaletsizliğin ortadan kaldırılmasından toplumsal hayatın bütünündeki adaletsizliklere kadar, bunların hepsi bütün zaten bir yaklaşımın egemen olmasını ve bu anlamda da temel tercihlerin değişmesi gerektiğini söylüyoruz. Ülkeyi yönetenlerin, Cumhurbaşkanı'nın bu politikaları da bu tercihlerinden kaynaklanıyor. Ne yazık ki onların bu tercihleri de ortaya bu adaletsizlikleri çıkartıyor. Dedim ya, hepimizin ürettiği toplam değerin %42'sine, neredeyse yarısına %1'lik bir kesim el koyuyor. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Bu salgın koşullarında zaten bunun sürdürülemez olduğu, kabul edilemez olduğu da bir kez daha açığa çıktı.
Evet. Tabii şimdi seçime de yavaş yavaş yaklaşıyoruz aslında. 2023'e şurada bir şey kalmadı. Seçimler açısından çok uzun bir tarih değil. Sizin öngörünüz nedir bu emeklilikte yaşa takılanların yasası bu süreçte, bu iktidarın döneminde gündeme gelir mi tekrar? Bu yasayı çıkarırlar mı acaba seçime kadar?
Valla onlar çıkarır mı çıkarmaz mı tabii bilemiyorum. Çünkü çok bu konuda ve bu ve benzeri konularda mesela salgın yönetimi boyunca da bunu gördük. Yani işte bir takım paketler açıklandı. İşte ekonomik istikrar kalkanı paketi dediler adına ama hiç işçi, emekçi, halk açısından hiçbir şey yok o paketlerde. Hep sermayeyi korumaya dönük yaklaşımlar var. Yani iktidarın bu politikaları ısrarla devam ediyor. Bu tercihleri devam ediyor. Ama biz şunu yapmak durumundayız ve yapacağız, yapıyoruz da. EYT sorununu gündemde tutmaya ve bu konudaki taleplerimizin bu zor koşullar altında da olsa canlı olmasını sağlayacak, bu konudaki mücadeledeki kararlılığımızı ifade edecek bir biçimde bu mücadeleyi sürdürmek durumundayız. Zaten hem EYT Derneği hem de sendikalar olarak bizler EYT konusunu gündemde tutmaya ve bu konudaki mücadelemizi ve kararlılığımızı her fırsatta ifade edeceğiz. Hani seçim öncesinde böyle bir adım atılır atılmaz, bunu biraz ülkeyi yönetenlerin tercihleri ve konjonktür de belirler ama bizim açımızdan kesin olan ve doğru olan bu konudaki bu kadar haklı, bu kadar meşru ve tekrar söylüyorum 83 milyonun vicdanında kazanılmış olan bu mücadelenin gündemlerini ve taleplerini ve bu kararlılığımızı ifade ediyoruz ve bu konudaki mücadelemizi de sürdüreceğiz hep birlikte.
Peki son olarak böyle bir iki cümleyle böyle umutsuzluğa kapılmış ve mücadeleden vazgeçen emeklilikte yaşa takılanlar var. Onlara da bir iki cümle bir mesaj verir misiniz?
Hiç bu konuda umutsuzluğa kapılmak gerçekten kabul edilemez. Çünkü EYT mücadelesi tekrar altını çizmek isterim ki çok zorluklarla verilmiş ve haklılığını ve meşruluğunu bütün Türkiye halkına 83 milyona kabul ettirmiş olan bir mücadeledir. EYT'li arkadaşlarımızın talepleri son derece haklıdır, meşrudur. Verdikleri mücadelenin karşılığı da er ya da geç bu hak mutlaka alınacaktır. O nedenle umutsuzluk kabul edilemez, umutsuzluğa yer yok, omuz omuza mücadeleye devam diyorum.
Peki Arzu Hanım, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katıldığınız için. Yine aslında son bir cümleyi veda etmeden önce almak istiyorum sizden buradan. Cumhurbaşkanı'na bir mesaj vermek isteseydiniz direkt olarak ne mesaj verirdiniz?
Şunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten bu sistemin artık bu özellikle koronavirüs salgınıyla birlikte de ortaya çıkmıştır ki bu sistem artık bütün dünyada da Türkiye'de de işçilere, emekçilere, kadınlara, gençlere, bütün dünya halklarına hiçbir şey vaat edememektedir. Aslında bu salgın süreci bu sistemin iflasını çok daha açık bir biçimde ortaya koymuştur ve onunla birlikte bir başka şeyi daha ortaya koymuştur ki bütün dünyada da Türkiye'de de işçiler, emekçiler, tüm dünyanın ve Türkiye'nin bütün güzelliklerini ve değerlerini üretenler başka bir toplumsal düzen, yeni bir toplumsal düzen talebini çok açık bir biçimde ortaya koymuştur. Biz akılla, bilimle ve emekle kurulacak yeni bir toplumsal düzen istiyoruz ve böylesi bir toplumsal düzen için, yani eşitliğin, özgürlüğün, adaletin, barışın ve kardeşliğin egemen olduğu, ürettiğimiz değerin hakça paylaşıldığı, bütün adaletsizliklerin ortadan kalktığı ve bütün yurttaşların emeğinin karşılığını alabildiği bir Türkiye'de yaşamak istiyoruz ve bunun mücadelesini vereceğiz. Herkesi de omuz omuza mücadeleye çağırıyoruz.
Arzu Hanım, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, ETV'ye katkılarınızdan dolayı. Kolaylıklar diliyorum size.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günlerde, güzel günlerde görüşmek dileğiyle diyorum. Kolaylıklar diliyorum size de.
Sağ olun inşallah. Evet, ETV takipçileri ve izleyenleri sizler için çok özel röportajlar yayınlamaya, en güncel haberleri sizlerle buradan paylaşmaya devam edeceğiz. ETV'yi takip etmeye ve izlemeye devam edin. Kanala abone olmayı da unutmayın lütfen.
Ama biz ümidimizi yitirmedik. Cumhurbaşkanımız bize bir ses verecek.
Aslında elektrikte yaşamaşa takılmadılar. Bir yasaya takıldılar. Ülkede para var.
ETV'den hepinize merhaba sevgili ETV izleyenleri ve takipçileri. Lütfen çok dikkatli izleyin, çok dikkatli takip edin bu videoyu ve haberi. Çünkü sizin için çok önemli bir konuyu değerlendireceğiz. Çok değerli bir konuğum var. Şimdi çok sıklıkla şikayetler almaya başladık bu elektrik faturalarıyla ilgili. Muhakkak ki sizin içinizden de bu konuda şikayet olanlar vardır. Dolayısıyla bize mesaj atıyorsunuz bu konuda. Çok fahiş elektrik faturaları ödüyoruz. İşte ofisim kapalı, dükkanım kapalı, evimde değilim ama çok yüksek elektrik faturaları ödüyorum şeklinde bize mesajlar atıyorsunuz. Şimdi konuyu çok önemli, çok değerli bir konuğum var bağlantımızda. Onunla birlikte değerlendireceğiz. Empire Enerji Şirketi Yönetici Ortağı ve aynı zamanda Enerji Tüketicileri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Abdullah Koç bağlantımızda. Hoş geldiniz yanımıza.
Hoş bulduk Şebnem Hanım. Nasılsınız?
Sizler nasılsınız? Teşekkürler.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Şimdi Abdullah Bey, bu elektrik faturalarıyla ilgili kafalar çok karıştı son dönemlerde. Oldukça gündemde bir konu. Vatandaşın bu konuda çok ciddi şikayetleri var. İşte son 3 aylık ortalamalar alınıp faturalar öyle kesiliyor, işte saatler okunmuyor şeklinde ve aynı zamanda da çok fahiş faturaların geldiği noktasında. Gerçekten de bu böyle hani 3 aylık bir ortalama mı alınıyor? Bu ne kadar mantıklı? Bunu değerlendirelim mi birlikte?
Tabii ki. Şebnem Hanım, öncelikle elektrik faturalarından şikayet bu pandemi sürecinde değil de daha önceden başlamıştı. Çok fazla şikayet vardı bununla alakalı. Biz de gerek dernek kanalında gerekse ticari faaliyetlerimizi yürüttüğümüz işte şirketimiz kanalında danışanlarımızdan çok fazla şikayetler alıyoruz.
Fakat şikayetin ana konusu pandemi sürecinde özellikle 3 aylık okumalar, yani 3 aydan 3 aya okunacak ya da şöyle bir algı oluşturuldu. Okumadan fatura tahakkuk yapılacak gibi bir algı söz konusu oldu. Dolayısıyla vatandaşta da ister istemez hali hazırda psikolojik bir yıkım söz konusu, takdir edersiniz bu süre içerisinde. Biraz algılar değişik yöne çekildi. Müsaade ederseniz aslında ben öncelikle şeyi yapmak istiyorum. İlgili EPDK'nın yönetmeliğinin gerçekliği ne varsa onu açıklayalım, sonra yola çıkalım. Objektif olmakta fayda var, o anlamda söylüyorum.
Tabii. Tabii buyurun.
Birincisi elektrik faturaları 25 gün, minimum 25 gün, maksimum 35 günlük aralıklarla okunması gerekiyor. Doğalgaz faturaları daha keza. Bu yönetmelik kararı böyledir. Bu pandemi süreci geldiğinde ilgili sağlık kuruluşları EPDK'ya tavsiye kararında bulunuyorlar. Karantina olan bölgelerde mümkünse hastalığın yayılmasını önleme adına okuma yapmayın. Onun yerine daha önceden uygulanan, hali hazırda var olan tahminleme metodolojisi dediğimiz geçen yılın ilgili döneminin tüketimine göre ortalama tüketim gönderme modeli diyoruz biz buna. Tahminleme metodolojisi uygulanarak faturaların tahakkuku yapılabilir denildi.
Hı hı.
Bu sadece karantina olan bölgeler için geçerliydi. Yani bizim gözlemlerimiz, dağıtım şirket, özellikle elektrik dağıtım şirketleri çoklukla bu kurala uydular. Fiili okumalar yapıldı. Ama çok ilginçtir. Bu dönemde zaten pandemi sürecinde insanlar evlerine kapandılar, ofislerine kapandılar çoğunlukla. Dolayısıyla evsel manada elektrik tüketiminin arttığını, doğalgaz tüketiminin de arttığını gördük. Fakat bunlar çok fazla önde olsa da elektrik tüketimi olmadan insanların ofislerine ya da işte kullanmadığı mekanlara da çok fazla faturaların geldiği şikayetlerini de alıyoruz. Şimdi dediğim gibi hali hazırda bu tahminleme metodolojisi uygulanan bir metodoloji zaten. Ama insanlara sanki hiç okunmadan fatura çıkacakmış ve ciddi mağduriyetler doğacakmış gibi bir algı yönetimi yapıldığına inanıyorum ben. Ve dolayısıyla
Ama ciddi mağduriyetler de oldu aslında, olmadı değil ki bu durumda. Hani diyorum ya mesela 3 ay ofisi kapalı ya da işte yazlığına gitmiyor aylarca ama işte 750 bin lira faturalar geliyor. Hani bu bir mağduriyettir aslında, değil mi?
tabii ki haklısınız. Dediğim gibi hani birçok dağıtım şirketi bu kurala uydu. Ama bu kurala uymayan dağıtım şirketleri var mıdır? Takdir edersiniz ki bunların tek tek kontrolünü yapmak mümkün değildir. Vatandaşlardan gelen geri bildirimlerle bunların aslında sağlamasını yapıyoruz bir yönüyle. Bizlere duyuyoruz, doğru, haklıdır. Fakat bunun bir çözümü var aslında. Yani çok söylenmek de olmuyor. Zaten kısaca dağıtım şirketleri ve EPDK arasındaki o düzeni anlatmak istiyorum ben size.
Lütfen.
EPDK'ya ilgili dağıtım şirketiyle ilgili bir şikayette bulunduğunuzda İlginç olan şu, EPDK dağıtım şirketine diyor ki vatandaşa cevap verin diyor. Ya zaten ben dağıtım şirketinden cevap alamadığım için EPDK'ya başvurmuşum. Sonra dağıtım şirketi
Şimdi bu bilmeyenler için, bilmeyen vatandaşlarımız olabilir. EBDK'nın da açılımını ve görevini tanımlarsanız buradan izleyenlerimizi tam olarak kafalarında oluştursunlar ne olduğunu.
Enerji Piyasası Üst Kurulu aslında EPDK'nın açılımı.
Tamam.
Türkiye'deki elektrik dağıtım ve doğalgaz, enerjiyle ilgili ne kadar petrol, doğalgaz, elektrik şirketleri varsa bunların tamamının üst kuruludur EPDK. Bütün firmalar buraya tabi çalışırlar. Buradaki kurallara tabi çalışırlar. Üst kurul olarak görev yapar. Dediğim gibi herhangi bir ildeki dağıtım şirketiyle ilgili şikayetiniz varsa önce dağıtım şirketine başvuruda bulunursunuz. Dağıtım şirketi size cevap verir vermez. Tatmin olmazsanız eğer bu cevapla alakalı sonuca ulaşmıyorsanız EPDK şikayette bulunabilirsiniz vatandaş olarak. Fakat EPDK da dönüyor dağıtım şirketine diyor ki vatandaşa cevap ver. Zaten cevap alamadığım için ben sana geldim EPDK. Dolayısıyla bu döngü tekrardan kısır döngü haline gelmeye başlıyor. Çözemiyorsunuz. Vatandaşımıza diyoruz ki biz akıllı cep telefonu kullanmayı bilen her insan şu anda elektrik sayaçları ya da doğalgaz sayaçlarındaki eskiden numaratör denilirdi. Şimdi o display ekrandaki endeks görüntülerini alabilirler.
Evet.
Sayılardan ibaret.
Normal fotoğraflayarak yani elektrik saatinizin üzerindeki o dijital göstergeyi fotoğraflayarak diyorsunuz.
Tabii ki, tabii. Tabii ki, evet.
Tamam.
Elektrik faturanızda yazan gündüz puan gece ya da toplam tüketim dediğiniz kısımdaki kilowatt saat yazan rakam ile sayacınızdaki fotoğrafladığınız rakamı karşılaştırabilirsiniz.
Evet.
Dolayısıyla karşınıza şöyle bir tablo çıkar. Faturada gelen rakam atıyorum 100 olsun. Şu andaki reel gördüğünüz rakam 80 ise bilin ki dağıtım şirketi size tahminleme yapmış. Geçen yılın tüketimlerine göre bir şey göndermiş. Dolayısıyla fiili okuma yaptığında zaten bunu tenzil edecektir, düşecektir faturada. Ama eğer sizin bulunduğunuz bölüm, bölge karantina bölgesi değilse zaten bunu yapması normal değil, doğru değil, kabul edilemez.
Yasal değil yani.
Bu, evet. Buyurun.
Tamam. O zaman vatandaş şimdi en önemli nokta EBDK'ya başvuru dediniz. O başvuruyu şimdi tekrar söylüyorum ki bu önemli bilgi çünkü insanlar ne yapacaklarını bilemiyorlar. O başvurulardan çok fazla sonuç alamıyoruz <laughs> anladığım kadarıyla. O zaman tam olarak net olarak ne yapmaları gerektiğini tekrar söyler misiniz lütfen?
Şebnem Hanım,
Yani benim mesela çok büyük bir faturam geldi. Ben bu faturayı kabul etmiyorum.
evet. Hı hı.
Şirketin okuduğu o işte ortalamayı kabul etmiyorum, reddediyorum. Tam olarak işte EBDK'ya başvurdum, sonuç alamadım. Şirkete başvurdum, sonuç alamadım. Benim yolum ne?
En güzel, en kestirme yol şudur. EPDK'ya başvuru yaptığınızda EPDK dağıtım şirketine yönlendiriyor zaten. Dağıtım şirketi zaten sizin bulunduğunuz ilde, ilçede. Onlar tekrardan gelene kadar belli bir yasal süre var. O sürede aşılmış olacak. Zaten iş işten geçmiş olacak. Biz de alışmış olacağız bu duruma. Vatandaş bu konuyla ilgili mağdursa şikayetini aslında bir takım belgelerle tescilleyebilir diyorum.
Evet.
Sayacındaki endeksi fotoğrafını çeker. Kendi elektrik faturasındaki sayaçtaki faturadaki endeksleri kontrolünü yapar Şebnem Hanım.
Tamam.
Eğer o endeks reel gördüğü şu andaki endeksten daha ilerideyse bilin ki TEDAŞ ilgili dağıtım şirketi bu konuda geçen yılın tüketimine göre bir faturalama yapmış ve sizi mağdur etmiş.
Tamam.
Hani karantina bölgesi değilsiniz ya, istemiyorsunuz gelsinler gerçek değer neyse onu okusunlar istiyorsunuz.
Evet.
Eğer şu anda gördüğünüz reel değer faturadaki değerden daha aşağı seviyedeyse bilin ki vatandaş mağdur. O zaman bunu EPDK'nın şikayet bölümündeki yere o fatura görsellerini ekleyerek şikayette bulunabilirsiniz. Bu sorun çözülebilir. Kaldı ki reel okumalar yapıldıktan sonra zaten yine tenzil yapacaklardır. Aslında yine mağduriyet olmayacak ama hani kamuoyunu biraz böyle rahatlatma adına söyleyeceğimiz şeyler bunlardır. Diğer tarafta hiçbir belge, hiçbir bulgu olmadan bana çok geldiği şikayet ederseniz EPDK'ya, hani biz gerek dernek vasıtasıyla gerekse profesyonel manada bu işi yapıyoruz. Türkiye'nin 21 dağıtım bölgesinde kendi danışanlarımızla alakalı şikayetleri EPDK'ya bildirdiğimizde inanın bazen saç baş yoluyoruz yani resmen.
<laughs>
Kesinlikle ilk 15 gün kanuni süredir. O süreyi aşıyoruz. Aylar geçiyor, cevap gelmiyor. En son dağıtım şirketinden biri bizi arıyor. Böyle bir şikayetimiz olmuş diye. Biz çözemiyoruz. Kaldı ki vatandaş nasıl çözsün? Belgeli olması gerekiyor bu yüzden.
Siz şimdi Empire şirketi olarak, Empire Enerji olarak vatandaşa aslında bu konularda destek sağlıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Teknik destek sağlıyorsunuz. Değil mi?
Şöyle, yerelde meskenle ilgili, mesken abonelerle alakalı dernek tarafında çalışmalarımız var ama hani pandemi sürecinde de bu da sosyal sorumluluk projesi adı altında olsun dedik. Çok fazla firma ve meskene bu anlamda destekler sağladık. Evet, destek sağlıyoruz. En azından fikri manada, yönlendirme anlamında destek sağlıyoruz. Çok fazla hikaye var Şebnem Hanım. Yani sadece endeks okuma kısmı değil aslında. Neden böyle olduğunu söylemek istiyorum müsaadenizle. 2014 yılına kadar sizin de bildiğiniz bir TEDAŞ yapısı vardı. Yani kamu yararı gözeten dikey tümleşik yapıda bir devlet kurumu vardı. Tamamen kamu yararı gözetirdi. Orada sizin bizim adımız aboneydi aslında.
tüketici değildik, aboneydik. Çünkü kamu yararı gözetiliyordu.
Evet.
Şimdi 2014 yılında özelleştirme bittikten sonra karşınızda tamamen rekabetçi, ticari mental yapıya sahip bir yapı var karşınızda. Dolayısıyla karşınızdaki abone de artık tüketici sınıfına girdi. Para kazanmak durumunda olan bir yapıyla karşı karşıyasınız. Bundan dolayı da ticari refleksler daha ön plana geçmek zorunda oluyor. Her ne kadar EPDK olsa da. Biz de Empire Enerji olarak tüketici ile EPDK ve dağıtım şirketleri arasında köprü vazifesi görüyoruz Şebnem Hanım. Onlara ait problemleri çözmeye çalışıyoruz ve faydalar sağlıyoruz.
Anladım. Vatandaşın kendisi kendi kendine çözemediği sorunlar konusunda destek sağlıyorsunuz. Nasıl iletişim kurmak lazım peki Empire Enerji ile bu noktada? Çünkü şimdi muhtemelen bütün izleyicilerimiz bize mesajlar atmaya başlayacaklar. O mesajları biz de size yönlendirmek zorunda kalacağız. O yüzden şimdiden buradan söyleyelim ki sizinle nasıl iletişime geçecekleri konusunda yardımcı olsun.
Problem çözme konusunda keyif alıyoruz, şükürler olsun. Biz çok seviyoruz bu problem çözme konusunu. Dediğim gibi ticari anlamda özellikle sanayi ve endüstriyel kuruluşlarla alakalı çalışmalarımız var bizim. Çok iri, iri firmalarla ama bu pandemi sürecinde de özellikle mesken ya da işte küçük ticarethane tarifesinde olanlara da destek sağlayacağız. Web sitemizde ilgili bölümde gerekli şikayetleri bize bulunabilirler, faturalarını paylaşabilirler ya da işte hangi evrakla, hangi konuyla ilgili şikayetleri varsa bunları da bildirebilirler. Gereken yardımı kısa sürede yapıyor olacağız danışmanlarımızla birlikte.
Evet, Empire Enerji'nin web sitesine girip herhangi bir şikayetiniz varsa bu şikayeti bildirebilir, sorunlarınıza cevap bulabilirsiniz.
Tabii.
Bunu da iletmiş olalım. Enerji Tüketicileri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Abdullah Koç'la birlikteyiz. Bu elektrik faturalarıyla ilgili şikayetlerinizin, sorunlarınızın nereden kaynaklandığını, neden kaynaklandığını, nasıl çözüleceğini konuşuyoruz. Çok önemli. Lütfen dikkatle sonuna kadar izleyin. Bir de bu EPDK'nın İGDAŞ'ı açmış olduğu bir soruşturma var. Bu soruşturmanın sebebi neydi? Onu bir anlatmanızı rica edeceğim sizden. Doğalgazı da kapsıyor herhalde bu saat okumalar.
Evet. Zaten hani pandemi sürecinde biliyorsunuz doğalgaz ve elektrik faturalarında okumalarla alakalı bir pratik geliştirildi. Dediğim gibi biraz algı farklı işledi orada. Bu arada yönetmelik der ki okumalarla alakalı minimum 25 günde maksimum 35 gün gibi aralık verir. 35 günden sonra yani 40 günlük fatura okuyamazsınız. 40 günlük endeks okuyamazsınız der yönetmelik. Aksi halde buna karşılık bir yaptırım uygularım der. Şimdi İGDAŞ da Geçen gün başka kanallarda da gördüm ben. Çok fazla paylaşıldı. 35 günü aşan faturaları tahakkuk ettirmişler. Yani 40 günlük, 42 günlük faturalar çıkmış. Dolayısıyla vatandaş şikayetçi bu konudan. Bana fazla doğalgaz faturası geldi diye şikayette bulunmuş. EPDK'da İGDAŞ hakkında şu anda soruşturma başlattı. Yani inşallah teknik saiklerle yapılıyordur. Sadece siyasi argümanlarla yapılmıyordur diye düşünüyorum. Ama böyle bir şikayeti değerlendirmek zorunda EPDK ve kayda almışlar şu anda. İGDAŞ hakkında soruşturma başlatılmış. Sonucunu biz de bekliyoruz. Bakalım ne çıkacak, ne göreceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, ETV'ye verdiğiniz katkılardan dolayı çok önemli bilgilerdi, çok değerli bilgilerdi. Çok teşekkürler.
Evet.
Yeniden görüşmeyi diliyorum.
Görüşmek dileğiyle. Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Evet, ETV takipçileri ve izleyenleri ETV'yi takip etmeye devam edin. En güncel haberleri, en önemli röportajları sizler için buradan yayınlamaya ve paylaşmaya devam edeceğiz. ETV'yi takip edin, kanala abone olmayı da unutmayın lütfen.
Biz yaşayacağımızı yaşamışız.